Ha kanka, ajanstakilere yapışık olduğumuzu söylemeyelim. Bir de 3 saat durumu o salaklara anlatmak zorunda kalmayalım.
İyi de peki nasıl belli etmeyeceğiz?
Canım hep birlikte olmaya gayret ederiz. Beraber çalışırız, olur biter.
Ha, zaten başka bir şansımız yok ki kanka.
Doğru lan, 40 yılda bir kafan çalışsın, hadi yürü yürü. Çok konuşma hadi. Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Önder Bey de sizi soruyordu.
Hayrola çocuklar, Allah muhabbetinizi arttırsın. Pek sıkı fıkısınız.
Ne, biz mi sıkı fıkıyız? Duydun mu, biz sıkı fıkıymışız sıkı.
Aa, öyle miymişiz Fıkı?
Öyle diyor sıkı.
Aa, o şeydendir Fıkı.
Nedendir, bir şey bulamıyor musun sıkı?
Düşünüyorum Fıkı, bulacağım.
Sıkı düşünüyor, bulacak sıkı.
Sıkı düşünürüm. Cevap veriyorum Fıkı.
Evet, cevap veriyor sıkı.
Evet, şimdi biz dün Fıkı'nın bilgisayarına çalıştıklarımızı kaydettik de...
Evet.
Onlara bakacağız, öyle değil mi Fıkı?
Öyle sıkı.
Evet.
Tabii canım, ondandır. Yani yoksa yapışık ikiz olduğunuz için yan yana değilsinizdir herhalde. Öyle değil mi?
Haklısın, haklısın.
Mazhar, Müfit, ne oldu şu yapıştırıcı reklam işi? Adamlar bizden haber bekliyorlar. Eğer doğru dürüst bir şeyler bulamadıysanız sizin ikinizi de bu şirketten kovarım. İkiniz bile bir saniye duramazsınız. Anlaşıldı mı?
Zaten bizi ayrı ayrı işten atmanız pek mümkün değil Önder Bey.
Çünkü biz yapışık ikiz olduk Önder Bey.
Bravo! Bravo! Tebrik ederim. Reklam böyle olur işte. Gelin sizi bir öpeyim. Yapış yapıştırıcılarıyla yapışan her şey yapışık ikizler gibi olur. Ah! Kutlarım sizi çocuklar. Ah! Karlı kayın orman.
Vay be! Arkadaşlar nereden aklınıza geldi böyle bir fikir?
<laughs> Oğlum bize sıkı müfitle fıkı mazhar demişler. Biz bulamayacağız da kim bulacak? <laughs> Öyle değil mi sıkı?
Tabii ki Fıkı.
<laughs>
Peki böyle yapışık ikiz gibi olmayı nasıl becerdiniz?
Nasıl olacak? Akıllım. Aramıza yapış yapıştırıcılarından sürdük, şak diye yapışıverdik.
Kanka benim karnım acıktı, ben yemeğe çıkıyorum ha.
Ben de acıkmadım ha.
O zaman görüşürüz bu. Ha?
Ben de acıkmışım meğer. <laughs> Beraber çıkalım.
Hadi görüşürüz çocuklar.
Hoşçakalın, hoşçakalın.
Oluyor mu?
Oluyor. Hadi yürü kanka.
Oh. Oh, vallahi ucuz atlattık ha kanka.
Yani şu yapıştırıcı reklamı kurtardı bizi ha.
Vallahi Hızır gibi imdada yetişti ha. Gel şöyle gel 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 gel. Gel. Ay.
Ay, kanka Be. Ya ben artık hiç tek başıma böyle tek kişilik koltuklara, sandalyelere oturamayacak mıyım ha? Ya da böyle dolmuşta asansörde bir kişilik yer kaldığı zaman binemeyecek miyim?
Merak etme, merak etme. Geçici bir durum bu. Cezamız yakında bitecektir.
Ceza mı? Ne cezası?
Yani şey diyorum, yani bu durum şey olmuştur. Yani Allah bizim cezamızı vermiştir. Bizden, ikimiz de cezamızı vermiştir o.
Selam. Ben geldim sevgili birleşmiş kankalar. Hı.
<laughs> Aman ne komik. Maymuna çevir istersen bizi. Çok daha eğlenceli olur.
Kimle konuşuyorsun sen yine?
Ha, şey.
Zamparalık yapıp eve kadın getirmek neymiş öğreniyorsun canım. Bu senin ve seni yoldan çıkaran arkadaşının cezasıdır. Benim eğlencem değil vallahi.
İyi tamam peki. Ne zaman bitecek bu ceza?
Bilmem, canım ne zaman isterse o zaman bitecek.
Ben telefonun çaldığını duymadım ama.
Ha, ben de duymadım canım ama. Şey
Minik kuşlarım. Minik kuşum ha. İki kişi kalkıp yorulmayın diye zili çalmadım.
İyi yaptın anne, sağ ol.
Sadece bu kadar değil. Düşünceli anneciğin daha fazlasında düşündü, taşındı, araştırdı ve size Süher'le Güher'i buldu. Gelin kızlar, gelin, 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 gelin.
Selam.
Selam, selam.
Olamaz, resmen gidip bulmuş.
Süher'le Güher de sizin gibi yapışık ikiz. Yani onlarla gönül rahatlığıyla evlenebilirsiniz.
Pes vallahi anne. Yani biz yapışık beşiz olsak gidip yapışık beşiz kızı bulup getireceksin ha.
Uy, gıcık kadın. Mazhar tekken evlenemiyor da yapışık ikizken mi evlenecek?
Evet, evleneceğim.
Ha, ciddi olamazsın.
Sen bizi ayırma da görürsün. Eğer bizi hemen ayırmazsan bu kızlarla evleniriz.
Beni tehditle korkutamazsın canım.
Öyle mi? Görürsün sen. Anne, biz bu kızlarla evlenmeyi kabul ediyoruz.
Aa, saçmalama Mazhar, tek başına karar veremezsin. Ya ben evlenmek istemiyorum.
Konuşma lan sen.
Hadi be.
Sus.
Müfit Bey oğlum bak, nikahta keramet vardır. Hem kim bilir belki de bu şekilde düzelebilirsiniz bile.
Onlar düzelmeyecek ama kızlar için aynı şeyi söyleyemem.
Aman tanrım, ayrıldık. İnanamıyorum.
Aa, ay üstüme iyilik sağlık. Ay, ay, ay bunlar ayrıldı ayol.
O halde bu iki salakla evlenmemize gerek kalmadı artık.
Tabii ya, gidelim de kendimize tek tek kocalar bulalım.
Aa, durun kızlar. Ay kızlar nereye gidiyorsunuz? Dur. Aa, ay gidiyorlar. Tüh, yani şu işe bak. 40 yıllık yapışık ikizlerin şu an ayrılacakları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El